Merhaba arkadaşlar, Yemek Atlası YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok farklı, lezzetli, mercimekli, ıspanaklı bir çorba tarifiyle geldim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Buyurun hep birlikte bu güzel tarifi yapmaya geçelim. Evet, işe ilk önce bütün malzemelerimi doğrayarak başlıyorum. Şöyle minik minik küpler halinde doğrayacağız. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de. Ispanağımı sirkeli suda beklettim. İyice yıkadım. Suyunu süzdüm. Şimdi onları böyle elimden geldiğince ufak doğramaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar ben tam bu çorbam için 1 kilo ıspanak kullandım. Siz eğer daha çok seviyorsanız daha çok veya daha az tercih ederseniz biraz daha az kullanabilirsiniz. Yarım kilo da yeterli olabilir. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi doğradım. Şimdi çorbamızın yapım aşamasına geçebiliriz. Tenceremi ocağıma aldım. Şöyle bir büyük çay bardaklarından şöyle bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum tencereme. Üzerine soğanları ekliyorum. Bu esnada ben her zaman yemeklerime lezzet katsın diye ilk önceden soğanın üstüne tuz ekliyorum ki gerçekten hem soğan ölmesini sağlıyor hem müthiş bir lezzet veriyor. Ve bir iki dakika kavrulan soğanın üzerine doğradığım 2 tane çarliston biberi de ekliyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçamı da ilave ediyorum. Evet, 1-2 dakika salçayı da kavurduktan sonra havuçları ilave ediyorum.
Devamlı karıştırarak kavuruyorum ki benim ocağımın altı biraz fazla yanıyor. Karıştırmasam hemen bir tarafları yanıyor. 1-2 dakika havucu da kavurduk. Şimdi üzerine yıkayıp süzdüğüm bir su bardağı kırmızı mercimeği ilave ediyorum. Bir dakika kadar mercimeği de kavuruyoruz ve üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Evet, ben hemen üzerine yaklaşık 8-10 bardak kaynar su ilave edeceğim. Tam 10 bardak su ilave ettim. Şimdi tam 20 dakika kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra kıvamına tekrar bakıp eğer gerekiyorsa biraz daha sıcak su ilavesinde bulunabiliriz. 20 dakika kaynadıktan sonra ıspanakları da ilave edeceğim. Evet, tam 20 dakikadır çorbam pişti. Ben biraz daha su ilavesinde bulundum. Yani yaklaşık 12-13 bardak su ekledim. Şimdi bu esnada ıspanakları ilave ediyorum. Dediğim gibi çorbanın kıvamını, tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yoğun seviyorsanız yoğun olarak kalabilir. Eğer ki biraz daha sulu seviyorsanız su ilavesinde bulunabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Şimdi ıspanaklarla birlikte 10 dakika kaynatacağım. Çorbam içmeye hazır olacak. Hatta biraz daha su ilavesinde bulunacağım.
2 bardak su ekliyorum. Toplamda 15 bardak sıcak su ilave ettim. Çorbam şimdi 10 dakika kaynadı mı içmeye hazır. Evet, çorbam tam 10-15 dakika ıspanakla birlikte de pişti. Mükemmel oldu. Şöyle kıvamı böyle çok lezzetli oluyor. Evet, çorbam hazır. İnanılmaz lezzetli oluyor. İsterseniz böyle pul biber de serpebilirsiniz. Evet, çorbam şahane oldu. Kesinlikle denemenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum. Lezzetli, besleyici bir çorba. Kış aylarının vazgeçilmezi olacak. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalımın büyümesi için beğenilerinize, yorumlarınıza ihtiyacım var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.